Virüs var. Virüs var. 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 Virüs var. Yağdı kar. Aldım sahte kan, sahte yan, tabancam vermesiz can, ben Sagohan. Tunahan para al, kral burada kal, imza al. Altıncı han, yine bir tane sahte kan. CD al, rhyme yap, memo lan, 2 0 2 0 3. Kral han. Abi cayır cayır yan, ilacı iç kan. Dinle kara kan, kaset han. Rap yar havadan, virüs var gene han. Uyan han Tunahan, benim o han Cengiz Han ödev yap han han. Döv onu han Tunahan, boşluk han. Alt tire menemen yan. Can yaman sahte kan sahte yan. Acilen han. Virüs var gene han uyan han Tunahan. Hanan altıncı han.